Sevgili Volkan Demirel, Fransızca kökenli olan isminiz yanardağ anlamına gelmektedir. Karizmatiksiniz ve karşı cins üzerinde oldukça etkilisiniz. Bilinmeyenler konusunda meraklısınız. Bu yönde yeteneklisiniz. Dönüşüm, değişim ve her türlü yenilikten hoşlanıyorsunuz. Bunun için gerekirse savaşabilirsiniz ve sözleriniz keskin olabilir. Doğruluktan hoşlanan, disiplinli, güçlü ve kendine güvenen bir yapınız var. Gizliliklere önem veren, başkalarının sırlarını kolayca öğrenebilen, güç ve kontrol kurmaktan hoşlanan, sözlerinin dinlenmesini isteyen bir kişiliksiniz. Yönetici gezegeniniz Uranüs'ün etkisiyle başkaldırma ve kendi bildiğiniz yolda hareket etme isteğini içinde barındıran bir yapıdasınız. Tahmin edilemeyen şaşırtıcı özellikler taşıyorsunuz. Kimi zaman acımasız tavırlar gösterebilirsiniz. Bireysel davranmaktan hoşlanırsınız. Birleştirici yeniliklere karşı duyarlı ve isteklisiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Kendi içinize dönük umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açık, açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz sizde ikili bir ruh dünyası oluşturuyor. Bazen son derece mutlu, etkileyici, eğlenceli ve iyi huylu iken diğer zamanlarda kendine acıma ve depresif ruh haline girebilirsiniz. Yapıcı yönlerinizi koruyarak doğanızın olumsuz niteliklerine engel olabilirseniz her zaman iyi bir arkadaş olabilirsiniz. Bu zıt nitelikleriniz insanların sizi anlamasını zorlaştırır ve kişisel yaşamınızda sürtüşmelere yol açabilir. Derin felsefi ve inceliklisiniz ancak son derece hassas doğanız bir gerçekle karşılaştığınızda ve hayal kırıklığı yaşadığınızda depresyona girmenize neden olabilir. Anlayabildiğinizden daha anlayabildiğinizden çok daha fazlasını hissedebilirsiniz. Gizli kalmış üstü örtülü, örtülü konuları araştırma eğiliminizin ruhsal olarak sizi araştırma eğiliminiz ruhsal olarak sizi etkileyebilir. Bu durumda düşünce ve duygularınızı kontrol etmekte zorlanabilir, tepki verebilirsiniz. Dürtüsel davranışlarınız nedeniyle sabırlı, pratik ve sistematik olmakta zorlanabilirsiniz. Ruhsal problemler deri döküntülerine, karaciğer sorunlarına, kalp rahatsızlığına, akciğer ve göğüs tıkanıklığına neden olabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız.
Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Fazlaca kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Ne istediğinizi bilerek kararlı adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz. Hayatın maddi anlamına önem vermiyorsunuz. Para sizin için ikinci planda kalıyor. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Renkli bir kişilik sayılırsınız. Sadece mor renginiz ve beyaz ışığınız eksik. İçgüdü renkleriniz yeşil ve mavi ağırlıklı. Çakralarınızın güçlenmesi için eksik renklerinizi diğer renklerle birlikte giysilerinizde kullanabilirsiniz. Kanalımızdaki giysilerde renkleri nasıl kullanmalıyız videomuzu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Spor kulüplerinde takımların enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu maksimum seviyeye çıkarabilmek için formaların ve tüm giysilerin ışık, renk ve leke düzenlemelerini bilimsel olarak vücudun enerji çakralarına göre yapılandırıyoruz. Mevcut kadrodaki oyuncuların kimlik bilgilerinden yola çıkarak kişilik analizlerini hazırlıyoruz. Renkleri, yıldızları, mizaçları uygun oyuncuları gruplayarak takım yaparken doğru eşleştirme yapabilmesi için antrenmanlarda ve maçlarda teknik direktörle sürekli istişare halinde çalışıyoruz. Ayrıca düşünülen yeni transferler analiz edilerek mevkisindeki oyuncularla olan uyum durumuna göre tercih ediliyor.
Takım ruhu oluşmaya ve gelişmeye başlıyor. Sonuç zaman ilerledikçe mükemmel seviyeye ulaşıyor. Takımlardaki istikrarsızlıkları bilinçsiz olarak yapılan transferlerden dolayı oluşan bütçe kayıplarını önlemek, kulüpleri ekonomik çıkmazlardan kurtarmak, verimliliğini arttırmak ve üstün performans sağlamak amacıyla spor kulüplerine sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz. İsim analizci et gmail nokta com adresimizden bizimle irtibat kurabilirsiniz.